Halilcan Çavaş daha 15 yaşındaydı. Arkadaşının evinde karnından pompalı tüfekle vuruldu. Evdeki 3 kişi Halilcan'ın tüfekle oynarken silahın ateş aldığını öne sürdü ama hepsi gözaltına alındı. Olay kaza mı yoksa cinayet mi sorusu ise soruşturmanın ardından yanıt bulacak.
Daha 15 yaşındaydı. Pompalı tüfekle vuruldu. Halilcan Çavaş kazayla mı vuruldu yoksa cinayete mi kurban gitti? Burdur'da akşam saatleriydi. Halilcan Çavaş bir arkadaşının evine gitmişti. Evden silah sesi yükseldi. Halilcan karnından vurulmuştu. Durumu kritikti. Sağlık ekipleri onu hastaneye götürdü. İlk müdahalenin ardından ameliyata alındı ama kurtarılamadı. Halilcan'ın bulunduğu evde 3 arkadaşı daha vardı. 15 yaşındaki çocuğun tüfekle oynarken kazayla kendini vurduğunu iddia ettiler. Polis onları gözaltına aldı. Halilcan'ın 2 gün önce sosyal medyada yaptığı paylaşımlar da ortaya çıktı. Hayat denen bu dar sokağın sonuna geldik. Senin anlayacağın game over ifadelerini kullanmıştı. Çocuk kaza sonucu mu öldü yoksa cinayete mi kurban gitti? Bu soruların yanıtı polis soruşturmasının ardından belli olacak.